Seni bilerek aramadım. Sen ararsın diye. Ne oldu sabah?
Bir şey olmadı. Yani sabah olmadı. Babam biraz rahatsız galiba.
Allah Allah.
Geçen gün konuştuk. Ses tatsız gibiydi. Yani sanki bir şey var da bana söylemiyorlar gibi.
Tamam. Hemen aldırayım biletini git.
Ben de onun için geldim. Aldım zaten. Birkaç gün. En azından içim rahat edene kadar.
Tamam. Tamam yani ben de gelmek isterdim de burayı bırakamıyorum biliyorsun.
Ben bir gideyim öğreneyim. Sana haber veririm sevgilim, olur mu? Hem burası da belli olur o zamana kadar.
Ama beni haberdar et. Aklım kalmasın.
Seni çok seviyorum. Kendine dikkat et, olur mu?
Niye öyle dedin?
Neyi?
Sena.
Yok öyle. Her zamanki gibi. Şimdi seni burada öperdim ama öpemiyorum. Ceza keserler. <laughs>
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Efendim?
Kardeş, hadi geçmiş olsun. Saldılar.
Mahallede misin?
Yok, sen?
Hastanedeyim ben de. Ama geçeceğim. Geçmiş olsun abi. Sana da hepimize.
Allah razı olsun abi. Ölecektim yoksa.
Afiyet olsun. Var mı durumda bir değişiklik?
Yok, aynı.
İyi. Yoruldun mu? Değişelim mi ister misin?
Yok abi, senin işin var. Ben devam ederim, sıkıntı yok.
Tamam. İki tane daha var bunun içinde. Biterse kumanyan haber ver, getireyim ben.
Tamam abi.
Hadi dikkat et.
Abi, paşama geçmiş olsun dileklerimi ilet.
Tamam. Merak etme sen.
Sena. Hoş geldin. Ne oldu?
Baba. Emrah geldi. Yardım et bana ne olur.
Tamam gel. Gel içeri.